Sen
Ee, arkadaşlar e, cümleten selamünaleyküm.
tamam, lazım.
ÇAĞRI TEKNİK Solar Enerji firmasından ben Mehdi Çerçi, firma sahibi.
Ha, anladın mı? Tamam. O zaman dört tane destek buraya.
Şimdi burası Kastamonu Küçüksu Köyü.
Dört destek bu yana gidiyor. Tamam mı?
Ee, patenti tamamen CATEKSOLAR firmamıza ait.
O zaman
İlk prop model panel montajımızı burada gerçekleştirdik. Bu prop model nedir?
çıkmayacak.
Prop model ortada kuşaklı, çelik konstrüksiyonlu, dışı kaplamalı, bin volta kadar e, elektrik arkına dayanıklı özel bir profilimiz, dışı kaplamalı ve CATEKSOLAR etiketi adı altında e, prop model dediğimiz panelimizi ürettik.
Buradan direkt geleceğiz. Tekrar buradan bir dönüş yapıp böyle buradan buraya.
E, panelimizi ürettim, ürettik derken yanlış anlaşılma olmasın. Biz paneli üretmiyoruz. Standart panellerimizi alıyoruz, A klas birinci kalite panelimizi. Biz sadece prop modelini ürün geliştirme olarak yapıyoruz. Ve bunun patenti sadece CATEKSOLAR olarak bize ait. E, kopyalanması, taklit edilmesi de yasaktır. E, bu prop model sulama ve içme suyu panellerimiz özel olarak sizlerin hizmetine girmiştir, bilginiz olsun. Ee, ilk montajımız da şekilde görüldüğü gibi e, görebilirsiniz.
Allah rahat rahat
Şu şekilde.
Ama ucunu yukarı çıkartıyor.
Şimdi e, arkadaşlar prop modelin özelliği nedir? Onu size izah edeyim. Üstte bir şey değişiklik yok zaten. Bildiğimiz klasik e, klasik panel. Fakat prop modellerde özellik şu. Şu göbekte, rüzgarlarda, fırtınada veya araç üstü karavanlarda sarsıntıdan dolayı şu panellerimizin hücreleri veya şu bağlantı lehim noktaları zaman içerisinde on yıl sonunda, beş yıl sonunda veya on beş yıl sonunda çatlama yapıyor. Çatlama yaptığı zaman, atıyorum dizinin bir tanesinde çatlama olduğu zaman seri bağlı panellerde tamamında çökme oluşuyor. Bu kaçınılmaz bir sonuç. Yani on on beş yıl sonunda e, kaliteli panellerde dahi başımıza gelebiliyor. Biz bu sorunları çok yaşadığımız için bu ürünü geliştirdik ve prop model olarak e, tasarımımızı gerçekleştirdik ve ilk üretimimizi burada kullandık. Şu anda bunun ortası esnemez. Normal panellerin ortası davulun derisi gibi esner ama bu tank gibidir, esnemez. Bu esneme olmadığı için de bu panelde hücre çatlağı veya kanal kopukluğu, lehim kopukluğu asla yaşamazsınız.
Türkiye'de patenti sadece Catek Solar'a ait olan prop model panelimiz ilk defa bu köyümüzde uygulanmıştır. Ee, muhtarımıza, köylümüze hayırlı olsun.
Küçük su köyümüze.
Bundan sonraki montajlarımızda talep ederseniz prop model sulama panellerimizi uygulayacağız.
Küçük su köyümüze de.
İlginize teşekkür ederim. Hoşça kalın diyorum. Bu panel ilk çıkan.